Hop, selamun aleyküm. Ananı s**eyim, çanta gitti.
Lan. Zingo şuraya koy.
Nasıl koyacağım? üç.
Lan yedirdin geride.
<laughs>
Kanka. Koy işte ya, anla.
Kanka koyulmuyor koyayım.
Ana bu gelmiş lan oyuna.
O ne? Frisbee mi?
Geç karşıya geç.
Dur. Yolla. Koyayım. Çantaya sırtladım, hadi gidelim ya. Aha, lollipop molipop var.
on altı et ya. Tamam.
Devam.
Bozmaz o. Gel lan sen.
Ah, anca beraber. Anca beraber. Şunu sıkayım mı?
Kanka bu.
Hop, yakala. Bak şurada bir yollar var. Tahtadan.
Senin canın az mı?
Benim canım yok. Zehir gitti.
Hocam şu dikene dokunma yalnız.
Öldürüyor mu?
Kötü olur yani.
Ha, kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu. Hoppa.
Alp Rambus.
Alp. Alp sıkıştım.
Alp! Alp düşecek lan.
<laughs> Ananı s**eyim.
Dayı.
Nasıl drop ya?
Alp buradan düşeriz Alp, dur lan.
Oğlum yetişmez mi ya?
Oğlum nereye yetişeceksin?
Hop. Ananı s**eyim. Dur. Oğlum şu yol kırılmasa iyiydi ya. Nasıl gideceğiz a**ına koyayım?
Kanka ben yol koyuyorum.
Koy koy koy. Ben bitiyor enerjim.
Lan dur, sen niye geldin?
Ananı s**eyim. <laughs>
Heh.
Alp dur, ben şu ropu kullanacağım. Bismillah.
Kanka kullanma oradan. Gel. Pitona bas.
Kanka pitona nasıl basayım a**ına koyayım?
Lan bak gel burada basacağız kanka.
Ananı s**eyim, rope da boşa gitti kanka <laughs> zaten.
Buna E'ye basacağım moruk.
Moruk benim enerji gene yetmedi ki.
Öyle, öyle tırmanılmaz ama kanka. Niye yukarı tırmanıyorsun? Piton sağ solda ya.
Tamam.
Heh, aferin sana.
Ya oğlum sen bizi random zannediyorsun koyayım.
Ha, şu, benim durduğum yerde durabiliyorsun.
Ha. Biraz daha gideceğiz. Rope tam şurada falan. Şu taraflarda bir yerde. Pitonu alsa mıydık?
Hocam bunu yapabilir misin?
<laughs> Kanka çok zor. Çok şey istiyorsun benden.
Piton al, ben tutacağım seni. Heh, yan yan gel, ben tutacağım seni.
Oğlum yan yan gitmek çok iyi o kanka enerjiden. Bir dakika. Dur.
Ben tutacağım oğlum seni.
Bismillah. Ha. Kayalar kırılmıyor değil mi?
Kanka şu an ropu atacaktık ya.
Ama şu an ropu atsak da. <laughs> Evet, işimiz zor kanka. Şuraya çıkacağız, gel.
Dur. Hayır.
Oğlum öldüm ben.
<laughs> Sen öldün mü?
Bunları topla da bir tane bandaj vardı. Yukarı çık, beni kapıdan bir...
Ananı s- <laughs> Alp bu sefer hızlıca yapacağız, gel.
Alp pişirdim bu oyuncağı.
Aa, yiyebiliyoruz mu onu öyle?
Yo.
Dur. Aha, guidebook buldum.
Kanka birbirimizden ayrılınca boss geliyor, öldürüyor seni. Oğlum bu ne lan?
Beşiktaş'ım benim biricik sevgili. <laughs> Guidebook'u da pişirek. Aha dur, bir daha cook yapacağım. Well done. Bunu yeriz böyle. <laughs> Sayfalar simsiyah oldu.
Hepimiz aynıyız.
Aa, coconut var. Dur bakayım. Aha.
Ye bunu Alp.
Alp bunu. Oh, afiyetle yedim valla. Coconut pişiyor mu?
Her bok pişiyor da kokonat pişir.
Denemiş oluruz ya. Bunları pişirip götürek. Ananı s**eyim, hepsi kırıldı.
yüz elli ikisini pişirdim kanka.
Kanka bu elimdekine gerek var mı? O zaman bunu da attım.
Ondan pişirseydik.
<laughs> Aha ama zincirli.
Bomba bir şey bulduk kanka.
Ananı s**eyim. Aa.
Onu ya... Bak bak bak. Canımızı dolduruyor.
Onu aynı çantaya atayım dur.
Bu bir şey yapıyor mu? Bu bir s**k yapmıyor.
Bu bir yapmıyor. Onu fırlatsan denize at. Aa, şurada bir tane bagaj var. Su buldum. Su buldum.
Oo. Su bende var.
Bandaj var bir de. Dur seni bandajlıyorum.
Niye lan?
<laughs> Bandajlamayayım mı?
Bandajlama.
Hop. Gel.
Eyvallah.
Şura galiba. Bizim yanımızdakiler düşmez.
İkinizi de tutayım da şöyle.
<laughs> Dur. Tek tek geçelim buradan.
Gerçi direkt karşıya atla kanka.
Zıplayınca falan şey yapıyor mu bu? Hop. Aa bak, bak bu yol daha güzelmiş. Yeşil dediğin şey değil mi? Bozuk olanlar.
Onları yeme kanka, zehirleniyor.
Zaten kanka küf renginde belli.
Şuna aman diyeyim değil.
Şuna değmeden. Dur deniz anasına basma. Şuradan kokonat mı indirsek lan, dur. Kokonatla kanka. <laughs> Dur dur buldum yolu, gel. Gene aynı yere geldik ya. Daha kolay geldik.
Bu sefer şeye binersek, köprüye binersek çıkmadan
Ve ne değişecek ki?
şuradan gideriz.
Ha şu. O zaman okey gel. Bu sefer daha iyi geldik bak. Hoppa.
Allah ne yapıyorsun? <laughs> Bak şöyle yaptım.
<laughs> Yetişir miyim tepeye kadar? Ananı sikeyim. Yetişilmiyormuş kanka.
E, ne yapacağız?
Dur bakayım. Ama bak bir sarılık var orada. Ben bir daha deneyeceğim.
A- koyayım. Şuraya bir bakayım. Oğlum burada da nereden gideceğiz ki lan?
Kanka.
Ananı
Ne yapıyorsun lan? Bir umuttur yaşamak.
düşüyordum kanka.
Bunları bir al.
Ananı s-
Kim yere düştü.
Aldım. Kullanayım mı bunu?
Ben bir şey deneyeceğim. Biraz su toplayayım.
Sen yanına rope al. Ananı s- bandaj gitti. Gidebilirsen rope'u bas, oradan gelek direkt. La İbo çok kötü düşen. <laughs> Dur lan seni kurtaracağım lan.
La İbo!
<laughs> İbo yaşıyor mu İbo?
İbo yaşıyorum la.
İbo ben de yanına geliyorum galiba.
La İbo! <laughs> La İbo çanta yukarıda kaldı.
Salak mısınız? Buraya ne geldiniz?
<laughs> İbo. Bandaj düştü buraya bir yere, gel.
Ana doğru la. Bak kanka gidelim.
Stres oldum kanka. Bende ekstra enerji var oğlum, dur. Kokonat yedim az önce. Kanka biz ekstra enerji basıp çıkardık ya. Dur o zaman eşyalarını alıyorum. Aşağı atıyorum. Çantayı da aldım, geliyorum. Aha kırmızı beri var şurada. Hop. Magic Bean diyor. Aa yenmiyor ki lan bu. Oğlum hile mi lan bu? Bak attım oraya.
Kanka bunu pişireceğiz.
Neredesin?
Burada.
Al. <laughs> Bak dur. Bak ne, ne yap biliyor musun? Şuradan gel. Şuraya, şuraya. Oradan şuraya ineceksin. Sonra şuradan geleceğim buraya böyle. Şurada dinlenebiliyorsun. <laughs> Bak şimdi şu köprüye çıkabiliriz işte. Çıkamayız ya da. Ya da çıkarız lan, dur.
Kanka oraya çıkmaya çalışıyorum ki.
Çıkamayız kanka zaten, dur. La İbo.
La öldüm la.
Dur İbo dur. Ne oluyor lan? Biz arkadaşlarımızı arkada bırakmayız. Biz kardeşlerimizi arkada bırakmayız. Yaşıyor mu lan? Dur. Dur seni yaşatacağız.
Yavaş be. <laughs> Lan da bir şey yaramaz ki.
Ne yapacaktın?
Kanka lanterni basma işi.
Aa, basayım mı?
Gel gel.
Bas kanka.
Allah baş, başka yapacak bir şey yok. Kanka bu buradayken granola barı pişiremedik.
Pişirme işi. Aa pişmiyor ki lan. Kanka coconut stone'u arttırmamız lazımmış. Bunu tekrar doldurabiliriz herhalde.
Bitti mi? Bitti mi?
Lan. Sen ropu at bana, ropu. Sana sallayayım ropu, direkt gel. Aynen.
Bağlayacağım onu.
Biliyorum.
İndir aşağı doğru.
Dur. Heh.
Ama dayı.
Çok mu az oldu lan?
Bir tık daha uzun olacak kanka, bir tık. İndir indir, daha çok indireceğim.
İyi değil mi lan? Ananı
Dur dur.
iki metre yetmez mi lan?
Yeter kanka, o az önceki yere kadar indir.
Yolladım. Heh. Gel buradan da tuttum. Ananı.